Hangi araçtan bu? Kim uçuruyor onu? Sadık abi.
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? Bak gel, bak, bak.
Arkadaşlarımız bizi takip ediyorlar. Tahmin ediyorum diğer adayları da veya diğer partileri de tahmin ediyorsunuz. En hareketli, en fazla ilgi gören, alaka gören, destek gören parti şu anda Cumhuriyet Halk Partisi. Ama burada şunu da söylemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ye olan bu destek ve alaka sadece Cumhuriyet Halk Partisi sempatizanı ve üyelerinden ibaret değil. Geçmişte çeşitli partilere oy vermiş, işte A K P'lisi, M H P'lisi, Saadetlisi veya D S P'lisi kim varsa o arkadaşlarımızdan da bize muazzam bir destek ve alaka var. Yani biz şu anda burada bir Çorlu'nun partisi olma gibi bir durum söz konusu. Ben teşekkür ederim.
Bu Sinoplular gecesinde yaşanan bir tatsız olay var. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani onun değerlendirmesini yani olmasaydı daha iyi olurdu diyeyim yani. İşin gerçeğini söylemek gerekirse. Ee, seçim atmosferinde çok da büyütmemek e, gerekir. Ama orada da söyledim. Bütün arkadaşlardan dedim ben herkesten özür diliyorum dedim. Ee, olmasaydı oraları böyle kimsenin e, de böyle de gövde gösterisi yapacağı yerler olmaması e, gerekiyor. Neticede e, kişilerin birlik beraberliği simgelenen yerler olması gerekiyor. O kadar da çok önemli bir şey değil. Yani o kadar da tadı, tadı tuzu olur bu işler. Yani çok önemli bir şey değil yani. Anlayışıyla hep beraber yürüyelim. Bizim adımız Çorlu, soyadımız Türkiye.
Hadi oynar Ünal Baysana, Ünal Baysana, haydi oynar Ünal Baysana.
Tabii. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Çikolataya kandırın.